Ne istediği bilinmeyen, tonton Fridacığımızı baştan çıkaran, şimdi onun ne yazık ki kendisine eş diye verilmesi gereken biri. Hani bütün bunlar için sizi suçluyor değilim. Siz neyseniz osunuz. Hayatımda pek çok şey gördüm. Değil ki sizin bu durumu görmeye katlanamayacağımı. Ama istediğiniz şey ne olduğu da şöyle bir tasarruf buyurun şimdi. Klam gibi bir adam kalkıp sizinle konuşacak. Frida'nın kapıdaki delikten bakmanıza izin verdiğini duyar duymaz içim cız etti. Daha bunu Frida'ya yaptırmakla kendisini ayartmış oldunuz. Söyler misiniz kuzum, Klam'ı görmeye nasıl dayanabildiniz? Cevap vermeniz şart değil, biliyorum. Pekala dayandınız. Klam'ı gerçekten görmeye hiç gücünüz yetmez hani. Böyle söylüyorum diye böbürleniyorum sanmayın. Çünkü benim kendimde de bu güç yok. Klam kalkıp sizinle konuşacak ha. İyi ama onun köydekilerle bile konuştuğu yok ki. Hiç daha bugüne kadar köyden biriyle konuştuğunu görmedim. Ama işte Frida için büyük bir şeref. Yaşadıkça benim gurur duyacağım bir şerefti. Klam hiç değilse Frida diye seslenir, Frida da canı istediği gibi kendisiyle konuşabilirdi. Hatta delikten bakma iznini bile ondan koparmıştı. Ama konuşmaya gelince Frida'yla da konuşmamıştır Klam. Sonra zaman zaman Frida'yı çağırmasının, siz istediğiniz kadar yürekten öyle olmasını dileyin, pek önem taşıması gerekmez. Klam yalnız Frida diye seslenirdi. Ama kim bilir neydi niyeti. Frida'nın tabii acele seyirtmesi, onun yapması gereken bir şeydi. Hiç itirazsız Klam'ın odasına girebilmesi ise Klam'ın iyi kalpliliğinden kaynaklanıyordu. Ama Klam'ın düpedüz Frida'yı çağırdığı da asla ileri sürülemez. Doğru, bu kadarı bile artık bir daha ele geçmemek üzere uçup gitti. Bakarsın Klam ileride de Frida diye seslenecek ama Frida bir daha kesinlikle yanına koyuverilmeyecektir. Öyle ya, sizinle düşüp kalkmış bir kız. Bir şey, bir şey var ki benim bu zavallı kafam almıyor. Klam'ın sevgilisi denen biri, doğrusu ben bunu pek de abartılmış bir yakıştırma görmüyorum. Görüyorum. Nasıl olur da sizin kendisine el sürmenize bile izin verir? Elbet tuhaf bir şey, dedi K. Frida'yı çekip dizine oturttu. Frida başını önüne eğmişti ama karşı koymadı. Sanırım bu diğer bakımlardan da durumun pek sizin sandığınız gibi olmadığını gösteriyor. Hani Klam'a karşı benim bir hiç olduğumu söylemekte haklısınız kuşkusuz. Ama ben yine de Klam ile konuşmak istiyorum.
Sizin açıklamalarınızdan sonra bile isteğimden caymamışsam, bu demek değil ki arada bir kapı bulunmaksızın Klam'ı görmeye dayanabilecek güçteyim. Ve daha Klam'ın odada görünmesiyle benim kendimi dışarı atmam bir olmaz. Ne var ki böyle bir endişe haklı da sayılsa, bu işe kalkışmamam için yeterli neden değil. Ama bakarsın Klam karşısında tutunurum. O zaman benimle konuşmasının hiç gereği kalmaz. Sözlerimin üzerinde yapacağı etkiyi görmek el verir bana. Sözlerimin üzerinde hiçbir etki yapmıyor mu ya da Klam zerrece dinlemiyor mu? Bunları o zaman da gene bir şey kazanmış, bir güçlü kişi önünde serbestçe konuşmuş olurum. Size gelince sayın bayan, yaşam ve insanlar konusundaki o zengin deneyiminizle size ve daha dün Klam'ın sevgilisi olan bu sözü yadsımak için neden görmüyorum Frida'ya gelince. Kuşkusuz bana Klam'la bir konuşma fırsatını kolaylıkla sağlayabilirsiniz. Başka yol yoksa Beyler Oteli'nde de konuşabilirim kendisiyle. Belki Klam bugün hala oradadır. İmkansız, dedi otelcinin karısı. Sonra bakıyorum bunu anlayacak kafa da yok sizde. Ama söyler misiniz kuzum, Klam'la ne üzerine konuşacaksınız? Frida hakkında tabii, dedi K. Söylenileni aklı almamış gibi. Frida hakkında mı diye sordu otelcinin karısı. Ve kendi Frida'ya döndü. Duydun mu Frida? Beyefendi, beyefendi Klanımla senin hakkında konuşacakmış. Yazık, dedi K. Böyle zeki, insanda böyle saygı uyandıran bir kadınsınız. Yine de en ufak bir şey ürkütüyor sizi. Evet işte, Klam'la Frida hakkında konuşacağım. Bu da sanırım pek korkunç bir şey olmasa gerek. Daha çok doğal bir şey. Çünkü ben ortaya çıktığımdan bu yana Frida'nın Klam'ın gözünden düştüğünü sanıyorsunuz. Aldanıyorsunuz kesinlikle. Böyle bir sanıya kapılmakla Klam'ın değerini küçümsüyorsunuz. Biliyorum, sizi bu konuda aydınlatmaya kalkmak kendini beğenmişlik olur. Ama ister istemez bunu yapmam gerekiyor. Doğrusu benim yüzümden Klam'ın Frida ile ilişkisinde değişen bir şey olduğu söylenemez. Klam ile Frida arasında ya pek önemsenmeyecek bir ilişki yoktu, bunu ileri sürenler de işte Frida'dan o sevgili payesini esirgeyenlerdir. Böyle olunca söz konusu ilişki bugün de yoktur kuşkusuz. Ya da böyle bir ilişki vardı. Var idiyse nasıl benim yüzümden? Sizin de doğru olarak söylediğiniz gibi Klam'ın gözünde bir hiç sayılacak benim yüzümden bozulabilir. Böyle şeylere insan ilk korku anında inanabilir belki.
Ama birazcık düşününce bunun gerçeğe uymadığını anlaması gerekir. Hem Frida konuşsun, kendi bakalım ne diyor bu konuda. Bakışlarını uzaklarda gezdirerek yanağı K'nın göğsünde. Anneciğimin söylediği doğru kuşkusuz, dedi Frida. Klam yüzümü görmek istemiyor artık. Ama tabii sen geldiğin için değil sevgilim. Böyle şeyler sarsmaz onu. Ancak sanırım tezgahın altındaki buluşmamız da onun işi. Ama hiç de lanetlenecek bir buluşma değil. Mutlu bir buluşma hani. Madem öyle dedi K ağır ağır. Çünkü sözleri tatlıydı Frida'nın. Bu sözleri adam akıllı içine sindirmek için birkaç saniye gözlerini yumdu. Madem öyle, Klam'la görüşmekten korkmak için ortada daha da az neden var demektir. Vallahi, dedi otelcinin karısı, K'ya yukarıdan bakarak. Siz benim kocamı anımsatıyorsunuz. Siz de onun gibi dik kafalı ve çocuk gibisiniz. Daha şurada birkaç gün oldu köye geleli. Her şeyi buranın yerlilerinden daha iyi bilecek, benim gibi yaşlı bir kadından, Frida gibi Beyler Oteli'nde bu kadar çok şey görüp işitmiş bir kızdan daha iyi bileceksiniz. İnkar etmiyorum. Yasalara, gelenek ve göreneklere düpedüz aykırı bazı şeyler elde edilebilir belki. Ama ben kendim böyle bir şey ne gördüm ne yaşadım. Ama sözde örnekleri varmış. Olabilir. Ancak böyle bir şey gerçekleşse bile sizin yaptığınız gibi boyuna hayır hayır demeler, hep kafasının dikine gitmeler, alabildiğine iyi niyetli öğütlere kulak asmamalarla gerçekleşmez. Siz sanıyor musunuz ki benim tasalanmam sizin için? Tek başımayken hiç ilgilenmedim mi sizinle? Doğrusu fena da sayılmazdı ilgilensem. Kimi şeyler vaktinde önlenebilirdi. O zamanlar hakkınızda kocama yalnız şu kadar söyledim. Uzak dur ondan dedim. Eğer şimdi Frida sizin yazgınızı paylaşma durumunda kalmasaydı, bugün bile bu sözlerden şaşmazdım. Hatta ister hoşunuza gitsin, ister gitmesin. Benim size gösterdiğim bu yakınlığı, size değer vermemi Frida'ya borçlusunuz. Ve beni öyle kolaycacık başınızdan savamazsınız. Değil mi ki bana bir anne şefkatiyle küçük Frida'ya göz kulak olan bu tek kişiye bir bir hesap vermek zorundasınız. Belki haklı Frida, olup bitenler belki Klam'ın isteğiyle gerçekleşmiştir. Ama benim Klam'ım hakkında bir şey bildiğim yok. Şu an ve ileride de asla kendisiyle konuşmayacağım. Benim için dünyada yanına ulaşılmayacak biri Klam. Size gelince şuracıkta oturuyor, Frida üzerine kanat geriyorsunuz. Ama ben de ne diye söylemeyecekmişim? Sizin üzerinize kanat geriyorum.
Çünkü bakın bakalım delikanlı, sizi ben de buradan kapı dışarı edeyim. Köyde başınızı sokacak yer bulabilecek misiniz? İsterse bir köpek kulübesi olsun. Teşekkür ederim, dedi K. Bunlar açık yürekli sözler. Size tamamen inanıyorum. Demek benim buradaki durumum, dolayısıyla Frida'nın durumu da bu denli sallantıda. Hayır, diye atıldı otelcinin karısı, hırsla bağırarak. Frida'nın durumunun bu bakımdan sizinkiyle şuncacık ilgisi olduğu söylenemez. Frida benim evimin kızıdır ve kimsenin onun buradaki yerini sallantılı diye nitelemeye hakkı yoktur. Peki peki, dedi K. Gene siz haklı olun. Madem Frida da benim bilmediğim nedenlerden ötürü sizden pek çekinir görünüyor, karışmıyor bir şeye. Dolayısıyla şimdilik yalnızca beni ele alalım. Şimdi benim durumum son derece sallantıda. Bunu yadsımıyor, tersine kanıtlayacağım diye çırpınıp duruyorsunuz. Gel gelelim her konuda olduğu gibi burada da söylediklerinizin ancak büyük bir bölümü doğru. Hepsi değil. Örneğin başımı sokacak bir yer, kapısı açık beni bekleyen pek güzel bir yer biliyorum ben. Neredeymiş, neredeymiş diye bağırdı Frida ile otelcinin karısı. Hani bunu öylesine bir ağızdan ve merakla sordular ki, sanki ikisinin de sorusu aynı nedenlerden kaynaklanıyordu. Barnabasların orada diye cevapladı K. Bunun üzerine reziller diye sesini yükseltti otelcinin karısı. Pis reziller, Barnabasların orada ha? Ve yardımcıların bulunduğu köşeye dönerek duydunuz mu dedi. Yardımcılar çoktan köşelerinden çıkmış, otelcinin karısının arkasında kol kola dikiliyorlardı. Kadın bir desteğe ihtiyacı varmış gibi yardımcılardan birini elinden tutarak "Duydunuz mu?" diye tekrarladı. Beyefendi nerelerde sürtüyor? Barnabas ailesinin içinde. Elbet yatacak bir yer bulur orada kendine. Ah, keşke beyler otelinde geceleyeceğine orada geceleseydi. Peki siz neredeydiniz o zaman ha? Sayın bayan, dedi K. Henüz yardımcıların cevap vermesine kalmadan. Bunlar benim yardımcılarım. Oysa siz kendisine öyle davranıyorsunuz ki sanki sizin yardımcılarınız da benim başıma dikilmiş muhafızlardır. Başka her bakımdan görüşleriniz üzerinde son derece nazik, en azından tartışmaya hazırım. Ama yardımcılarım konusunda hayır. Çünkü sanırım burada sorun açık. Dolayısıyla rica edeceğim, yardımcılarımla konuşmayınız lütfen. Ama rica yetmezse onların sizinle konuşmasını yasaklamam gerekecek.
Demek sizlerle konuşamayacağım ha, dedi otelcinin karısı yardımcılara dönerek. Bunun üzerine her üçü birden güldü. Otelcinin karısı alaylı ama Kaan'ın beklediğinden çok daha yumuşak, yardımcılarsa her zamanki gibi pek anlamlı, beri yandan düpedüz anlamsız, her türlü sorumluluğa sırt çevirerek, "Sakın kızma bize," diye söze karıştı Frida. "Telaşımızı yanlış anlama. Şimdi birbirimizden bunu yalnız Barnabas'a borçluyuz da diyebiliriz.